Çok çabuk e, rakip kaleye giden oyuncularımız var tabii. Bunu çok iyi değerlendirdik ve sonuçta e, istediğimiz, arzu ettiğimiz bir üç puan aldık. Bizim için üç puan almak çok önemliydi. E, oyunda performanslarda ikinci yarı özellikle oyuncuların performansı belli bir seviyeye çıkınca e, ikinci yarı rahat bir müsabaka oldu e, diyebilirim. O yüzden bugün itibariyle oyuncuların performansından, skordan, sonuçtan e, memnunuz. Çok çabuk unutmamız gerekiyor. Çünkü Perşembe günü maç var. O yüzden e, önümüzdeki maça artık konsantre olacağız. İlk yarı rakip iyi savunma yaptı. Biz de savunmaya açmakta zorlandık. Daha hareketli olmalıydık, daha çabuk oynamalıydık, daha dikine oynamalıydık. E, onları ilk bölümde e, yapamadık. iki üç tane pozisyonumuz var ama e, skor yapamadık. Golü bulsaydık belki farklı olurdu. İlk yarı e, çok iyi olmadı yani. Oyunda, e, skorda biraz istediğimizin e, istediğimizin altında oldu. Yani oyuncularıma devre arasında bu tür maçların e, nasıl oynanması gerektiğiyle ilgili e, onlarla biraz konuştuk. Nasıl maçı kazanabileceğimizle ilgili konuştuk. E, bireysel performansların kesinlikle yukarı çıkması gerektiğini, daha e, önde, daha birlikte oynamamız gerektiğini, özellikle ikili mücadeleleri, ikinci topları kazanmamız gerektiğini, baskı kurmamız gerektiğini konuştuk. E, ikinci yarıda e, bu etkili oldu. Ama bazı ya bu maçlar bazı böyle oluyor yani. Bu maçlarda zor, e, atmosfer yok, taraftar yok, kolay değil. Herkes koşuyor, mücadele ediyor, iyi savunma yapıyor. Kontradan gol de yiyebilirdik. Yani bu olabilir bu tür maçlarda. Erken gol tabii e, oyunu çok farklı yere getirir böyle maçlarda. Gol bulamayınca oyun her giden dakikada oyun doğal olarak sıkışıyor. Şöyle söyleyeyim, e, forvet hattı e, gol atmaz sadece. Takımda gol atacağım bir sürü oyuncu var. Josef, Atiba, Mensah, işte N'Koudou oynuyor, Raşit oynuyor, Larin giriyor, Oğuzhan giriyor, Güven giriyor, Abubakar oynuyor. Bizde ofansif hatta sekiz dokuz tane yön oyuncumuz var. Yani bunların hepsi gol atabilecek pozisyonda oynayan oyuncular. Yani sadece ofansif santrafor gol atmaz bir takımda, herkes gol atar. Bugün de Vida gol attı, stoper oynuyor Vida. O yüzden yani her oyuncumuzun gol atmasını istiyoruz biz. Sadece e, hücum hattımızın gol atmasını istemiyoruz. Biz hücumu da savunmayı da takım halinde yapmaya çalışıyoruz ki en e, mantıklısı bu. Tamam, çok uzun vadeli plan yapmayalım. Şu anda sadece Perşembe günü oynayacağımız müsabakayı düşünüyoruz. O uzun vadeli planları zamanı gelince konuşuruz. Şöyle anlatayım. Ee, benimle ilgili de sürekli tele- televizyonda algı yapıyorlar programlarda. Sergen Hoca'ya niye atılmadı, niye atılmadı? Yani ne kadar meraklıymışsınız benim atılmama. Ben daha önce atıldım çalıştığım yerlerde zaten, merak etmeyin yani. Onu çok merak ediyorsanız ben atıldım daha önce. Onu söyleyeyim. Ayrıyeten de siz benim atılacağıma nereden karar veriyorsunuz? Televizyondan mı karar veriyorsunuz? Ben kenarda dördüncü hakemle gayet seviyeli bir şekilde tartışıyorum, itiraz ediyorum. Kimseye bir saygısızlık yapmıyorum, hakaret etmiyorum, küfür etmiyorum. Neden atılayım ben?
Niye beni atsınlar yani? Niye beni zorla attırmaya çalışıyorsunuz? Bilmediğiniz konularda televizyonlarda konuşuyorsunuz anlamsızca. Kenarda ne konuşulduğunu, kenarda ne olduğunu bilmiyorsunuz. Ama sadece televizyondan konuşuyorsunuz. Sergen Hoca'yı niye atmıyor, niye atmıyor? Ne oluyor yani? Ben atılınca rahatlayacak mısınız? Başınız göğe mi erecek beni attığı zaman? Yani kenarda bazen biz de kontrolümüzü kaybediyoruz. Tepkilerimiz aşırı olabiliyor. Farklı tepki gösterebiliyoruz. Bu her zaman olmuyor. Bazen tansiyonu yüksek maçlarda, sıkıntılı maçlarda kenarda bu tür sorunları yaşıyoruz. Yani atılabilirim yani. Fatih Hoca da daha önce atıldı, ben de atıldım. Hepimiz atılabiliriz. Yaptığımız işin zaten doğasında var bu. Ama ısrarla televizyonlardan algı yapmaya çalışıyorsunuz. Hakem beni atsın diye. Ben de atılmayacağım, onu söylüyorum. Hiçbir şekilde itirazın boyutu saygılı bir şekilde olması gerektiği gibi olacak. Atılmayacağım. Hiç merak etmeyin siz.